Evet, hepinize merhabalar. Bugün öğrencilerime günün sorusu olarak bu soruyu atmıştım acil matematikten. Zaman zaman böyle günün soruları atıyorum. Öğrencilerimden Salih bu sorunun çözümünü, video çözümünü bana atmış. Şimdi biliyorsunuz ÖSYM'nin hata soruları var. Veriyor hangi adımda hata yapmış. Aslında onu incelemek açısından güzel bir şey olacak. Şimdi adım adım nerelerde hata yapılmış onu inceleyelim. <laughs> Bu arada yanlış anlama Salih, yani burada seni ezmek gibi bir niyetim yok. Cevabın doğru ama çözümlerde bazı yerlere dikkat etmen gerek.
Şimdi hocam başlıyorum. Şu ikinciden başlayayım çünkü birincisi biraz gıcık bir şey. Onu en sona bırakacağım.
Peki Salih, nasıl istersen.
Şimdi hocam burada biz bir kalp metodu kullanalım. Şöyle şunla şunu, şunla da şunu alalım.
Bak bak bak, öğrenmiş kalp metodunu da.
Fx bölü gx artı gx bölü gx. Şimdi gx bölü gx her türlü 1 bir kere. 1, 1. Yani aynı sayı aynı şeye böleceğim. 1 olacak. Soru da bana zaten şurada demiş ki fx bölü gx 1 demiş. Burada 1. 1 artı 1'den ne etti? 2. Bu tamam. Şimdi gelelim şu üçüncüye. Burada da 3 çarpı fx bölü gx desem. Fx bölü gx zaten 1'di. 3 çarpı 1'den 3 oldu. Bu da doğru. Bu ikisi doğru. Şimdi bu gıcık olan tarafa gelelim. Şimdi hocam buranın 1 olması için bir kere fx'in gx'e eşit olması lazım.
Şimdi burada bir stop yapıyoruz Salih. Acaba öyle olması şart mı? Bak şimdi. Özellikle limit sorularında AYT çalışırken geniş düşünmek gerekiyor. Sen dedin ki burada hemen yanlışımı düzelteyim. Limit x2'ye giderken fx bölü gx'in 1 olması için fx'in gx'e eşit olması gerekiyor dedin. Şimdi bu illa şart değil. Bak şimdi ben sana öyle fonksiyonlar yazacağım ki yine limit x 2'ye giderken fx bölü gx 1 olacak ama fx gx'e eşit olmayacak. Mesela dur bakalım ne yazalım. Şöyle bir şey olsun. X eksi 1, x eksi 3, fx böyle bir şey olsun. Yani fx'i ben x kare eksi 4x artı 3 aldım. Gx'i de ne aldım? X eksi 3 gibi bir şey aldım. Tamam. Şimdi sen şu fx'i çarpanlarına ayırdığında x eksi 1, x eksi 3, gx'te ne? X eksi 3 oldu. Şunlar sadeleştiğinde x'lerine artık şuranın geri kalanın limitini aldığında sonuç ne olacak? 1 olacak. Peki fx gx eşit mi? Hayır. O zaman bunu demek ki ne yapamıyormuşuz? Diyemiyormuşuz.
Ama ne demiş? 2'ye giderken yani f2 eşit g2.
Şimdi evet Salih, orada demememiz gereken bir şey daha. 2'ye giderken F2 eşittir G2 diyemeyiz. Neden diyemeyiz? Bak bakalım. Mesela ben şöyle bir fonksiyon aldım. Şöyle bir şey olsun. Sonra da şöyle bir şey olsun. Şurası 1 olsun. Şurası 2 olsun. Şurası da 3 olsun. Şu da fx. Şimdi ben limit x 1'e giderken fx'i sorsam, sen de buna hani o alışkanlığınla f1 demiş olsan error verdin bir kere. Neden? Yani tabii sen grafikte bunu demezsin. Zaten görüyorsun işte limiti sağdan soldan yaklaştın 2 ama f1 3 dersin, burada ayıkırsın ama yani eğer bu fx sana işte biraz önceki gibi böyle hani denklemli falan fonksiyonlu verirse, verildiğinde işte bunu o zaman da dememen lazım. Yani işte bunu yazdın, limit x 1'e giderken fx, ha buradan f1 dedin, işte orada düşersin. Düşme. AYT bunlara dikkat ediyor.
Ama bunlar birbirine eşit ama sağdan mı eşit, soldan mı eşit? Ben onu nereden bileceğim ki?
<laughs> Vallahi Salih isyanlarda.
Biraz değişik bir şey olmuş. Onun için dedim.
Peki Salih, peki çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir şey oldu. Bunlara dikkat et. Hepinize iyi çalışmalar.